En son yapılan büyük Cochrane analizlerinde dahi e, kardiyovasküler mortalite ve hastalık gelişiminde anlamlı bir koruyucu etkisi oldu. Özellikle Covid zamanında çok maruz kaldık biliyorsunuz yüksek doz C vitamini tedavilerde. Bırakın faydayı, e, yapılan çalışmalarda kardiyovasküler e, hastalıklara ve mortaliteye da Elif hocamla görüştük. Yani konuşurken de konu açıldı. Kardiyovasküler cerrahi açısından bakıyoruz. Bir eksiği yerine koymak değil.
İnsanoğlu kolaya kaçıyor. Yani ben düzenli besleneyim, gıdamı olması gerektiği şekilde alayım, düzenli spor yapayım, vücudumun e, bu mekanizmalarını çalıştırayım e, ya da düzenli uyuyayım, uyu, uykumu da iyi alı, yapayım yapmak yerine, bütün bunlar yerine kolaya kaçmaktan kastım şu: bir hap alayım, bir ilaç alayım ya da bir takviye alayım. Orada kaybettiklerimi, yapamadıklarımı onun sayesinde kazanayım. Medikal Tedaviler ve Koruyucu Hekimlik Komisyonu'nda kalp damar hastalıklarını önlemede kullanılabilecek gıda takviyesi var mıdır, yok mudur? Aslında bunu konuşmak maksatlı çıktığımız bir yoldu bu. Kalp damar hastalıklarını önlemede çok isterdik tabii ki, çok isterdim. Mucize ilaç şudur diye e, e, size sunabilmeyi, ancak maalesef ki öyle bir ilaç yok. Öyle bir takviye de yok. Kural genel olarak şöyle işlemeli. Eksik olanı yerine koyalım. Bazı takviyeler için özellikle e, ön plana çıkmıştı. Çalışmalarla bunların öyle olmadığı gösterildi. Mesela E vitamini. Yani E vitamini çok e, destekleyici, çok eksiği olduğunda özellikle eksikliği e, hissedilen ve yerine konması gereken bir vitamin. Ancak işte bazı çalışmalar e, bir antioksidan özelliğinden dolayı bir mucize takviye olarak başlayan bu yolda e, hemorajik inme dediğimiz e, beyin kanamasına giden, bazı kanserlere sebep olan bir süreçle bitiyor E vitaminin mesela macerası. Keza C vitamini bu Covid hastalığı zamanında da takviyede çok destek olarak da kullandık yüksek doz C vitamini. Çok da etkinliği var ama bahsettiğimiz konu koroner arter hastalığı ya da kardiyovasküler hastalıkları sağlıklı bir bireyde önlemek. Yani hasta olmayayım diye hangi takviyeyi alayım dediğiniz zaman C vitamini de onlardan birisi değil. Ben kalp damar hastası olmayayım diye C vitamini kullanmaya başladığımızda, hatta belli bir dozun üzerine aştığımızda bırakın önlemeyi, koroner arter hastalığına daha çok sebebiyet verdiğini görüyoruz. Özellikle sporcu besinlerinde toz şeklinde olanlar yahut da kapsül şeklinde olanlar fark etmez. İçeriğine baktığımız zaman işte ben dehşete düşüyorum. Birçok bitkisel ekstreyi de dahil olmak üzere sadece bildiğimiz mineraller de değil, birçok takviyeyi bir barındırıyor ve yüksek miktarda öneriliyor kullanım şeklinde. Servis şekli de çok yüksek. Yani bunu bu şahsen kendi adıma söylüyorum, akıl alabilir bir şey değil. Çok tehlikeli ve bunun vücutta nasıl metabolize olacağı, nasıl zarar vereceğini kimse öngöremez. Özellikle sporcu destek ürünlerindeki tehlike çok büyük. Burada asıl yükü karaciğerler ve böbreklerimiz alıyor. Ve bu kullanılan ürünlerin içeriği belli olmayan yahut da belli olsa da miktarı çok yüksek tutulan e, Her ürün bir şekilde bu organlarımızı tehdit eder hale geliyor. Sırf e, bu takviyeyi alıp daha güzel bir vücuda sahip olacağım derken böbreklerden olmak var. Karaciğerden sorun yaşamak var. Bunlara yani hiç girilecek riskler değil. Kas yapmak niyetiyle çıktığımız yoldan gözümüz çıkarak kaybolmayalım bu işlerde. Gerek yok yani. E, kış sezonunda evet e, güneş görmüyoruz ya da çok kapalı ortamda çalışıyoruz. Bu durumlarda D vitamini takviyesi alalım. Kardiyovasküler hastalıklardan korunma amaçlı D vitamini takviyesi eksik değilse yerine koymak üzerine kurulu. Eksik değilse doğal alalım, doğal yollardan temin edelim ama takviyesini kullanmayalım. Balık yağı özellikle formülasyonlarında iki seçenek var. Omega altı ve omega üç. Omega altının destekleyici olduğuna dair yapılan çalışmalarda yani faydası da pek rastlanılamıyor. Biz birazcık daha omega üç desteklerine bakıyoruz. Bunda da E P A ve D H A formülasyonları karşımıza çıkıyor. Piyasada çoğu ürün yüzde doksanın üzerindeki ürün E P A D H A kombinasyonuyla satışa sunuluyor. Ancak yapılan çalışmalarda E P A'nın izole e, faydalı olduğunu, hatta kombinasyonların korunmada e, primer ve sekonder korunmada doğrudan yeri olmadığını söylüyor. İzole E P A formu bulabiliyorsak evet kardiyovasküler hastalıklardan korunmada belki tercih edebiliriz. Biz bunun takviyesini alana kadar, ya bunu nasıl alacağımızı biliyoruz. Balık yağını doğal yollardan temin etmek. Kalsiyum çok bildiğimiz bir mineral, çok kullandığımız, çok da tercih edilen kemik sağlığı açısından özellikle kalp damar hastalıklarını önlemeye faydası olmuş mu diye bir inceleme içerisine giriliyor. Tabii ki görülen manzara şu: kalsiyumda fazla kullanımda, gereksiz kullanımında özellikle bırakın e, tak, e, tedavi edici yahut önleyici e, etkiyi daha da e, zarar verici. Çünkü e, kalsifikasyona neden olucu, e, kalp damar hastalığını teşvik edici bir durum ortaya çıkıyor. Çinko çok çok e, moda. Gerek e, daha popüler olmasından dolayı güzellik e, ve kozmetik alanlarda olsun, gerek e, çocuk sağlığında bile birçok nokta enfeksiyon gelişiminde dahi birçok alanda çinkonun eksikliğini biz duyabiliyoruz ve bunun takviyesini de önerebiliyoruz. Ama kalp damar hastalıklarına baktığımız zaman birincil ve ikincil korumada özellikle bilimsel veriler diyor ki e, çinkoyu destekleyelim, eksikliğini yaşatmayalım. Ancak çinkoyu alır, alırsanız e, kalp damar hastalığına yakalanmazsınız demek için elimize yeterli veri henüz yok.
E, verileri giriyoruz. Şu ana kadar ilk başladığımızda kırk beş merkeze ulaştık. E, aynı şey e, kan çalışmasında da olmuş.
Düşüyor. Açtım baktım posteriordan işte pulsasyon tarzında kanama var. Ben buraya bu sefer iki yüz bin lira manevi tazminatı belki iki milyon olarak ödedi doktor arkadaş.